Tarih ve kültür mirası İstanbul. Dünyanın gözbebeği güzel şehir. Şehirlerde ptt 1. Lig keyfinin bu haftaki rotası İstanbul. ptt 1. Lig'de mücadele eden İstanbul Büyükşehir Belediyespor'u mercek altına alıyoruz.
Yapıyor bu işi abi.
Tarihi, Avrupa, Dünya ve Olimpiyat başarılarıyla dolu İstanbul Büyükşehir Belediyespor hangi branşlarda hizmet veriyor? Tesisleri ve sporcu ordusuyla parmak ısırtan Mavi Turuncu ekibin başarı sırları. Başakşehir'de inşası süren Başakşehir Stadyumu ne zaman hizmete girecek? İstanbul trafiğinde hangi kulübün taraftarları daha rahat bir şekilde stadyumlara ulaşabiliyor?
Karşı taraf.
Toprağı. Evet, karşıya geçtik. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Trafik Kontrol Merkezi'nde Murat Kazanasmaz'la ilginç futbol sohbeti.
Bir önündeki açık noktaya gönderdi ve gol.
ptt 1. Lig'de dolu dizgin ilerleyen İstanbul ekibi çok istediği şampiyonluğa ulaşabilecek mi?
Alaaddin içeriye bıraktı. Edin Visca ve top ağlara gidiyor, gol.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un Boluspor'la yaptığı mücadele öncesinde antrenmanlarda neler yaşandı?
Gösterdi kaçtı.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un genç başkanı Çağatay Kalkancı yeni hedeflerini TRT Spor mikrofonlarına açıkladı.
Bizim için çok büyük onur ve şeref.
Evet, top geliyordu.
<laughs> Kaleyi bulursa daha iyi olur.
Güzel oldu.
Tabii biz daha, daha çok tercih ediyoruz.
ptt 1. Lig'in en genç teknik direktörlerinden Cihat Arslan'ın futbol yaşamından ilginç kesitler. Cihat Arslan'ın gönlünde yer eden şehirler ve takımlar neresi?
Ya kalbimin kaldığı nokta.
Ayaklarıyla topu istediği yöne atan futbolcular elleriyle cirit atmada ne kadar başarılı oldular?
Futbolcu Hüseyin şu anda atışını yapıyor. Özer'e doğru gidiyor. Özer'in dibine düştü.
Mavi turunculu ekibin taraftar grubu Boz Baykuşlar neden tribünlere küstü?
Hevesini kaybedenler oldu.
Hepsi birazdan şehirlerde ptt 1. Lig keyfinde.
28 Kasım 1990 tarihinde kurulan İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü 12 spor branşında 1564 lisanslı, 780 aday sporcu ve 83 takımla liglerde mücadele ediyor.
Pasını da verdi Visca, topla buluştu, tehlikeli olabilir. Visca ceza sahası içinde Doka. Doka'nın vuruşu ve top ağlarda.
Profesyonel futboldaysa 2006-2007 sezonunda ptt 1. Lig'den Süper Lig'e çıkan İstanbul Büyükşehir Belediyespor, 2012-2013 sezonunda tekrar ptt 1. Lig'e düştü.
Zeki geldi. Zeki havalandırdı. Fevzi tek yumruk. Mehmet Battal ve top filelerde. Mehmet Battal'ın attığı gol ve 1-1'lik eşitlik.
Şimdi hedef ptt 1. Lig'de şampiyon olarak Süper Lig'e çıkmak.
Geldi Zenke baktı ceza alanına. Orta geliyor uzak nokta. Şimdi kafa İbrahim ve gol! İbrahim atıyor, top ağlara gidiyor. Oyun az önce girdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kulübü sportif çalışmalarını futbolda Langa tesislerinde, Balat Gençlik Geliştirme Altyapı tesisleriyle Sultan Gazi ilçesinde yapılan bir stadyum, bir yüzme havuzu, bir spor salonu, 50 odalı Cebeci Spor Kompleksi ve kamp eğitim merkezinde sürdürüyor. Avrupa ve Dünya şampiyonaları ile birlikte olimpiyatlarda birçok madalya kazanan sporcu, İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un çatısı altında ter döküyor. Karşılaşmaları Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynayan ptt 1.
Topu hazırdı.
Lig ekibi yakın bir gelecekte kendine ait butik bir stadyuma kavuşacak.
Visca direkt kaleye deniyor. O kafa vuruşu top filelerde. Gol geliyor ve 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Peki Başakşehir'de inşası süren stadyum ne zaman hizmete girecek?
İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un medya sorumlusu arkadaşımız İlkay Sağır Bey ile birlikteyiz ve stadyumun hemen bitmesini isteyenlerden birisi ve basın tribünümüz de herhalde burası olacak. Burada görev yapacaksınız.
Evet. Şu arkamızda bulunan bölge basın tribünü olacak.
Kaç ay sonra bitecek?
Şubat ayı itibariyle inşallah stadımız teslim olacak ve yeni sezon itibariyle inşallah hedefimiz Süper Lig. Süper Lig'deki ilk maçımızı bu statta açılışımızı yaparak oynayacağız diye umut ediyoruz. Yine bu statla ilgili 17.500 kişi olacak bu stat ve önemli çalışmalarımız var. Oyuncularımız bu statta konaklayacaklar. Kamp merkezimiz burada, idmanlarını burada yapacaklar. Ve bunun neticesinde de bölge halkıyla bütünleşerek bizim malum biliyorsunuz çok öz bir taraftar grubumuz var. Bozbaykuşlar. Bunlara yeni taraftar kitlesi kazandırmayı hedefliyoruz bölge halkıyla bütünleşerek. Başakşehir'de bu çalışma doğrultusunda bize iyi bir örnek olacaktır. Çünkü halk bu bölgede bu tarz bir spor aktivitesi yapılacak yer yok. Halk da buna aç olduğu için ve ulaşım da çok rahat bir yer olduğu için bu taraftar ihtiyacımızı da bu statla birlikte gidereceğimizi düşünüyorum ben.
İstanbul, nüfusu ve trafiğiyle dünyanın önde gelen şehirlerinden birisi. Şehirde sıkışık yaşam, yoğun trafik ve büyük koşuşturmaca. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Trafik Kontrol Merkezi'nde her şey kontrol altında. Büyükşehir'de her yanda kameralar var. Trafik Kontrol Merkezi'nde İstanbul trafiği her saat, her dakika ve her saniye gözleniyor ve sürücüler buradan uyarılıyor. Yıllardır bu merkezde hizmet veren bir ses, Murat Kazanasmaz, televizyon ve radyolara bağlanarak trafik durumunu aktarıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor 3'te çıkmaya çalışıyorlar.
Murat Kazanasmaz da İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un fanatik bir taraftarı.
İşte o takımlardan
Futbolu yakından takip ediyor ve bakın geçen hafta İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Mavi Turunculu ekibin Adana Demirspor'u 4-0 mağlup ettiği maçı hangi gözle anlatıyor?
İstanbul Büyükşehir Belediyespor şu anda sol kanattan geliyor. Demirspor'un orta sahasında oldukça büyük boşluklar olduğunu görüyoruz. Yine o açık güzergahı yuvarlanan bir top. Sevgili seyirciler, ptt 1. Lig'in 15. haftasından hepinize iyi günler diliyoruz. Bildiğiniz gibi ptt 1. Lig'de trafik oldukça yoğun. Bütün takımlar trafiğin içinden, yoğun trafiğin içerisinden çıkıp oldukça rahat bir trafiğin içerisine çıkmaya çalışıyorlar. İşte o takımlardan ikisi İstanbul Büyükşehir Belediyespor ve Adana Demirspor karşı karşıya geliyor. Evet, karşılaşmanın 28. dakikası ve orta sahadan Adana Demirspor'un açık olan güzergahına doğru gönderilen bir top var. Mehmet Battal Cenk'in önündeki açık noktaya gönderdi ve gol. Dikkat edecek olursanız o noktada küçük bir direksiyon hamlesinin ardından trafiğin oldukça rahat olduğu Cenk'in önüne açıldı top ve güzel bir golle 28. dakikada İstanbul Büyükşehir Belediyespor Adana Spor önünde 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Top Doka kaydı küçük bir fren darbesinin ardından ama ayakta durmayı başardı. Küçük bir trafik kazasında böylece atlatmış oldu Doka. Dikkat edecek olursak Cenk'in direksiyon hamlesiyle yine ani dönüşü, yine aynı şekilde Adana Demirspor'un orta sahasına doğru gönderilen o güzel topun ardından evet işte burada fren geldi. Ardından Doka toparladı ve yine golünü attı. Dakika 58, golün ismi Doka. İstanbul Büyükşehir Belediyespor 2-0'lık üstünlüğe geçti. Galatasaray'ın stadı toplu taşıma araçlarının daha...
Peki yoğun trafikte hangi takımın taraftarı stadyumlara daha rahat ulaşabiliyor?
Trafik en çok hangi stadyumun olduğu yerde daha çok ve maçlardan çıkan taraftarlara tavsiyeleriniz ne oluyor?
Evet, baktığımızda aslında bütün statların avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Örneğin Atatürk Olimpiyat Stadı aslında ulaşım açısından çok zorluk yaşamıyor sürücüler. Dikkat edecek olursak zaten park alanının da oldukça büyük olduğunu görüyoruz. Maç sonrasında çıkışlarda ilk inşa aşamasında zorluklar vardı ama sonradan bu aşıldı. Buranın tek sıkıntısı hava sorunu. Hava biraz soğuk olduğundan dolayı insanlar genelde maç izlemek için burayı tercih etmiyorlar. Atatürk Olimpiyat Stadı'nın ardından Seyrantepe'ye bakıyoruz. Galatasaray'ın stadı toplu taşıma araçlarının daha çok gittiği yerlerde taraftarlar biraz daha rahat ediyorlar ki onlardan birisi metro var bu noktaya. Aktarmalı olarak metro ile stada ulaşabilmek mümkün. Karşıya geçtik. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında dikkat edecek olursak Kadıköy'ün tam merkezinde olan bir stat. Ciddi yoğunluklar yaşanıyor özellikle maç sonrasında ama tabii bu noktaya da yine toplu taşım var. Fakat spor severler daha çok özel araçlarıyla gitmeyi tercih ettiklerinden dolayı Kadıköy'de de sıkıntı yaşanıyor. Burası da Beşiktaş'ın eski stadı, İnönü Stadı. Şu an dikkat edecek olursak zaten Tadilat çalışmaları devam ediyor. Stat baştan yapılıyor. Yine merkezde olan noktalardan birisi Avrupa yakasında Dolmabahçe'de, Beşiktaş'ın, Maçka'nın, Nişantaşı'nın tam göbeğinde en yoğun olan noktalardan birisi de bu.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Boluspor'la oynayacağı maça hazırlanırken şehirlerde ptt 1. Lig keyfi kameraları oradaydı. 14 hafta boyunca sadece 3 kez mağlup olan İstanbul ekibi 2 kez berabere kaldı ve 9 galibiyetle ligin zirvesine ortak oldu. Golcü bir ekip olan İstanbul Büyükşehir Belediyespor rakip fileleri 26 kez havalandırdı, kalesinde ise 16 gol gördü.
Ceza sahası içinde pası gol oldu. Orta geldi. Top boşta kaldı ve Mahmut'un golü.
PTT 1. Lig'den Süper Lig'e çıkmayı arzulayan İstanbul Büyükşehir Belediyespor ligin zirvesini bırakmak niyetinde değil. Tecrübeli ve genç isimlerin harmanlandığı İstanbul ekibinde daha önce şampiyonluklar görmüş başarılı futbolcular yer alıyor.
Ben seni 25-26 falan gibi.
33'e yeni girdim. Yok yok, o senin gözlerinin güzelliği. Artık yaşlandık. Türkiye'de bir de özellikle 30'u devirdikten sonra artık bu yolun sonuna gelmiş muamelesi yapıyorlar. Her ne kadar bunu kabul etmesek de ister istemez o şeye sokuyorlar, psikoza sokuyorlar. Dediğim gibi burası geçen sene yaşadığı o talihsiz olaydan sonra maalesef şu an PTT 1. Lig'de mücadele ediyoruz ama tamamen iç yapısıyla, dış yapısıyla, mentalitesiyle, sistemiyle yeni stat projesinden haberiniz var mı bilmiyorum. Yeni stat projesi, yeni tesis projesiyle beraber tamamıyla tekrar esas ait olduğu yere hedeflenmiş bir takım.
Çektik, çektik, evet. Mustafa, eğer 33 yaşındaysan o stada ayak bastığın zaman Şubat'ta hatta açılacak. Bir 25'e doğru 8 yıl geriye geçersin ve daha çok top oynarsın gibi geliyor bana o ambiyansla.
İnşallah. İnşallah. Ya tabii ki artık statların, tesislerin, Türkiye'de birçok takımın birçok oluşuma girmesi gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bunlardan bir tanesi. Her ne kadar çok büyük bir basın ve taraftar desteği olmasa da çok güçlü bir camia.
Rızvan, kaç yıl oldu?
9. Senem bu sene.
9. sene. Çocukluk yaşında buraya geldin herhalde.
<laughs> Öyle oldu biraz.
Başka takıma gitmeyi düşünmüyor musun? Ya teklifler gelmedi mi?
Şu anlık valla bu sene düşündüğümüz tek şey var. O da takımımızı Süper Lig'e çıkarmak. Ondan sonra işte neler gösterir onu zaman gösterecek. Şu anda ilerisi için alınmış tek karar var. O da Süper Lig'e çıkmak. Başka bir şey düşüncemiz yok zaten bu sene için.
Antrenmanlar oldukça çekişmeli ve kıran kırana geçiyor. Boluspor maçı hazırlığında antrenmanda yaşanan sakatlıklar bunun göstergesi.
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Zeki, nasılsın? İyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Burası herhalde masör odası.
Hoş geldiniz. Burası fizyoterapi odası.
Sakatlık mı var? Ne var?
Fizyoterapist Mehmet abi.
Merhaba.
Kronik sakat mı diyecektin? Kronik sakat diyorlar senin için. Hayırdır, neyin var?
Ya geçen maçta darbe geldi Adana Demir maçında. Biraz rahatsızlığım var ama çok önemli bir şey yok. Hafta sonu hocamın görevini bekliyorum.
Ve perde arkasında sizler varsınız. Sizi tanıyalım ve göreviniz kaç yıldır yapıyorsunuz?
Uzman fizyoterapist Mehmet Akman. Yaklaşık 10 yıldır bu işi yapıyorum. 8 yıldır bu kulüpteyim.
8 yıldır buradasın.
Evet, 8 yıldır bu kulüp.
Hemen hemen buradan emekli olacaksın.
Öyle gözüküyor. <laughs>
Dizinde kronikleşmiş bir sakatlığı var.
Alaaddin, meslek hayatın bitmiş yani.
Ya yaşlılıktan herhalde ama bu sene de şampiyon olursak nasipse bırakmayı da düşünüyorum yani açık.
Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi yeter artık yani. <laughs> Yeter artık.
Baksana o kadar şikayet ediliyor.
O kadar şikayet yeter artık.
Yo, iyiyim ya. Ufak ufak bir sakatlık. Ciddi bir şey değil.
Hani defansta oynananlar için şanssızlıktır. Forvetlerle ikili mücadele, genelde hava topuna çıkıyorsunuz. İşte daha çok belki düşüp kalkıyorsunuz, değil mi? Yani en büyük şanssızlık biraz daha böyle savunmada.
Yani biz defans oyuncuları <laughs> kamera gidiyordu. Defans oyuncuları biraz daha gladyatör gibi oluyor yani. Gözünüz kara oluyor. Kafanızı belli değil mi?
Gözün kara mı?
Her yerim yarık.
Kapkara, yağız bir delikanlı. Evet. Yaş kaç oldu?
30 alıyorum.
Delikanlı dedik ama senin de yaşın gelmiş geçiyor falan diyeceğim ama bilmiyorum. Kaç yıl daha oynayacaksın?
Allah sakatlık <laughs> vermesin, bir 15 oynarım ben.
<laughs> 15 yıl. <laughs> Evet. Boy kaç? Gerçi burada daha yüksek bakalım.
Burada daha yüksek, evet. <laughs> Evet, 1.91.
Boy kaç? 1.91.
Evet.
Evet, senin herhangi bir sakatlığın var mı?
Yok, çok şükür antrenmana hazırlık yapıyoruz idmandan önce.
Antrenmana ısınma. Ben yine oraya geçeyim.
Tabii sakatlıkları önlemek amaçlı hem kuvvet amaçlı antrenmandan önce giriyoruz.
Pencereyi de açmışsınız. Hasta olacaksınız buradan.
İçerisi sıcak. Sıcak. Biraz havası olduğu için açıyoruz ya.
Ve hakikaten sıcak basmış vaziyette.
Ağırlık olunca öyle oluyor tabii, yorulunca.
İstanbul'da tabii her yerde olduğu gibi mevsim de değişiyor. Siz Tokatspor kupa maçına gittiğinizde İlkay Bey'e telefon ettiğimde telefondan konuşamayacak vaziyetteydi. Ses tonu soğuktu.
Evet, soğuk, çok soğuktu. İç Anadolu -3 dereceydi. Hafiften de ayaz, İç Anadolu'nun ayazı oluyor. Biraz üşüdük orada.
İstanbul'da da rüzgar var. Ayrıca siz bu şeyde tabii ki sahada işler kolay değil.
Çok zor, çok.
Yani 90 dakika işte herkes ekran başında bir şeyler hani.
Bana göre en zoru kışın. Bu soğukta kar yağışları, karlı hava, soğuk hava çok ağır.